Herkese selam arkadaşlar. Bugün farklı bir oyunda birlikteyiz. Nedir bu oyun? Oyunun ismi Valorant. Daha yeni çıktı. League of Legends'ın yapımcısı olan Riot Games'in bir oyunu. Ben de yeni başladım. Daha ilk 10 maçımı henüz atmış değilim. Ama birkaç maç attım. Attığım bu maçlardan da bir tanesini seçip özet haline getirdim. Bu arada oyuna yeni başladığım için öğretici bir şekilde anlatmadım. Hani ne anlatacağımı bilmiyorum çünkü. Oyuna tek girdiğimden dolayı da konuşmalı bir oyun yapmadım. Böyle sade bir oynanış videosu olsun istedim. Fakat eğer yorumlarda belirtirseniz işte oyun daha konuşmalı olsun ya da öğretici bir şekilde at falan diyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre videolarımızı şekillendireceğim. Bu arada arkadaşlar bana destek olmak istiyorsanız kanalımıza arkadaşlarınızı önerebilir ve abone olup videoları beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Daha fazla uzatmadan videomuza geçiyorum.
Düşman görüldü.
Acıdı mı? Eğil. Spike yerinde.
Nerede abi?
Daha da kalmadı.
Gelin abi.
Bir düşman kaldı. Skandal. Buldum seni.
Işınlandı biri.
Dönelim mi B tarafına?
Dönek yok.
Teleport var.
Düşman görüldü. Klon öldü.
Ah!
Düşman görüldü. Aldım.
Gir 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 gir.
Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Son 30 saniye.
Kim daha güçlüymüş gör.
114 vurdum. Raze'e. Tam portalda.
Görüş kısıtlanıyor. Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Spike yerinde. Düşman görüldü. Ve kapanış. Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
A boş. B B B B B.
A'dalar A'dalar.
Düşman yerde. Görüşürüz.
Acı çekti. Nerede?
Mid'de o balkon.
Bir düşman kaldı.
3.
Balkon hala.
Kutunun üstünde, kutunun üstünde.
Görüş sağlıyorum. Düşman görüldü.
88 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Kutunun içinde olabilir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yerde kal.
Tamam, adam düşürmeye çalışalım bari.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok kötü yerde kaldı. Kaç ben?
3.
Bir düşman kaldı.
Yavaşsın.
Işından.
Aa, aynı ben.
124 vurdum. Short bir tane daha var.
A'da.
Birinin canı az.
Duruyor.
Lan ping geldi Allah'ım yarabbim ya.
Spike yerleştirildi.
Mermi sıkmadı anasını durdu. Tekledi silah. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Güzel. Aldık oyunu.
Oo, size lazım mıydı?
Savunucular kazandı.
Sıkıldım. Hadi gidelim. Görüş kısıtlanıyor.
Dostlar, bugünlük bu kadardı. Eğer bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, düşündüğünüz başka bir içerik varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür eder, iyi günler dilerim.
Don't you lose sight of what you want.